Merhaba arkadaşlar. Bugün ZUKS Games oyunu oynuyoruz. Ben bu oyunu bayağı bir oynadım. Para harcayarak oynadım. Hiç araba alamadım gençler. Hiç. Ama hiç araba alamadım. Yok. Ya arabam sıfır gençler. Tamamlanmış seferim var. Hayır. Ya arkadaşlar kaydettim seferi. Ya gençler ama gençler bak çok zam geldi abi. Şey çok zam geldi. Yani bak çok zam geldi yapacağım. üç yüz üç bin otuz beş T L. Bak bir tane şey kaç var bakın. yüz altmış sekiz lira falan filan. Alalım. Aa bak bileti de şöyle yapacağım. Kocaeli Tekirdağ böyle. O yüzden bilet fiyatı çok gelecek. Bak burada kaç yapacağım gençler. Burayı elli yaptık. Burayı seksen dört yaptık. Ondan sonra bir de bakın Kocaeli'den Tekirdağ'a gideceğiz ya. Kocaeli'den Tekirdağ'a gittiğimiz zaman öf paralara bak, paralara, paralara bak. Na na na. Hemen başlayalım. E altımız da yok ha, neyse olsun. Hadi bakayım. Önemli olan para abicim. Parayla otobüs satın alırsın var ya, al benim param kırk bin ya. kırk bin benim param, kırk bin. kırk bin. kırk bin K. Benim param kırk bin K. Hani şeye gidecektik. Bak arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Şu geri geri gideyim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. ZUKS Games iyi yolculuklar diler.
Bakın arkadaşlar. Haber zaten bir yolcular gelsin.
Gençler şimdi
Rota oluşturuldu.
Yalova'ya gideceğiz, sonra Tekirdağ'a gideceğiz. Satılan bilet otuz. Otobüslü yollar yirmi bir, on sekiz, üçü toplu yirmi bir. Toplam yirmi bir tane yolcu yolcu var. Rota oluşturdu ve gidiyoruz. Gidiyoruz gündüz gece gün.
Rota oluşturuldu.
Gidiyoruz gündüz gece, gündüz gece. Sen ben zaten. Bilet pahalı, evet evet, bilet çok pahalı. İstanbul meydan sinemaya açıyorum. Ha.
Koltuklarınızı eski getirip servis
Zaten ben
rica
zaten ne kadar da çıkmadı sesim meydana sen vazgeçtim. Orada çok rahat. Ne yapıyorsun? Allah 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 Allah. Yavaş. Geçtim. Dı. Ay anlandı. Anlandı. Ay ay. Anlandı. Benden sen kendini. Sana senden daha iyi bakarım. Mene gerek yok. Sinden seni yakarım. Nesinden yani Allah kahretsin. Abi işte böyle hız yapmayacaksın abicim, yapmayacaksın. Sen Aşk seni de beni de anlandır. Haberin olma sallandır. Gözüme inanma dümdüz yola. Gece gündüz sallandır. Abi yeter ya, yolumuza bakalım. Gidelim neşeli neşeli, müzik dinlemeye ne gerek var? Abi yani çok çarpmışız abi biz. Biz dört kere çarptık ha daha. Yolculuğa bile gidemedik. Saat on altı altı. Saat on altı on. Saat on altıya altı geçiyor. Biz... Ya ya olalı kaç dakika olmuş ya? O yedi dakika olmuş çıkalı ha. Ya çıkalı yedi dakika olmuş bile. Ya normalde ben beş dakikada giderdim diye umuyordum ama beş dakikaya geçmiş. Ulan yüz beş kilometre hız yaptık ha. yüz dört kilometre hız, yüz beş kilometre hız. Hayır.
Sağdan çıkın.
Allah! Kaç! Hayır, hayır, hayır.
Sağa dönün.
Direğe çarpma, direğe çarpma. Oh, tamam. Hayır, çarpma. Ufak bir kaza arkamda vurmak zorundayız. Evet, vurmak zorundayız. Ama gençler ceza yiyoruz ya. O çok kötü ha, ceza yiyoruz. Ama olsun, para kazanıyoruz. Ne yapalım yani. Ben daha çocuğum, daha ehliyetim yok ki. Sen söyleme yap, ben benim daha ehliyetim yok yani. Abi yine kırmızı ışık ya. Abi boş ver, geçelim, bir şey olmaz. Vakit kaybetmek istemiyorum, o yüzden kırmızı değildim. Kırmızıyı bekleyecek. Şuradan soldan kaldırsam. Şöyle. Tamam, birinci sefer tamamlandı abi. Yakınız. Sağda sağdan gideyim de vakit kaybetmeyeyim ya.
Düz devam edin.
Kaybetmek istemiyorum.
Sağa dönün.
Hayır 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 hayır. Nereye girdik? Abicim ne oluyor? Ben geri ben geri vitese basıyorum, o gidiyor. İleri vitese basıyor. Ben de anlamıyorum bu otobüs gerçekten. Yeni otobüs alırım inşallah, para olmazsa böyle ceza yemezsek.
Varış noktasına ulaştınız.
Bir dakika hacım. İleri doğru gideyim şöyle. Sonra geri gideyim. Tam park edeyim.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Okey.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Şimdi yeni yolcular gelecek.
Esenlikler dileriz.
Bakıyoruz. Şöyle bir molaya çıkalım derim ama mola falan yani boş ver. Bak şimdi Tekirdağ.
Rota oluşturuldu.
Tekirdağ gidelim be. Tekirdağ mı gideceğiz? Since'ye mi gideceğiz onu da bilmiyorum. Yolcular geldi.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İkram da geldi.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun. Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Şimdi beş dakika. Lan ne? Hayda.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ben basmayacaktım.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Ben de kabin memurumuz size daima iyi olacaktır.
Düz devam edin.
Evet. Kim ko... Gençler hadi. on dakika, on bir dakika olmuş. Gençler yine kırmızı ışık ya. Tam yeşil yandı. Gençler artık mola yapalım yani.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Ah be, oraya basmayacaktım ya.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun. Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Abi bak konuşmayı bitiriyorum, sonra kapıları açıyorum. Hayır, mola süresini bekleyemem. Buradan diyelim ki mola bitmiş. bir, iki, üç, dört, beş.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Bitecek abi bu kadar ya.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Gel ya bir dakika. Daha bakalım. Mola bitti. Abi ikramları da bitirmişler ha. Kolay ikram verdim. Herhalde bitecek onlar. Kapıları kapatalım sonra demişler kapıları niye kapatmıyorsun Demir Efendi? Niye kapıları kapatmıyorsunuz? Bagajları niye kapatmıyorsunuz falan filan derler sonra. Dırırın. Gidelim bakalım yapalım elleri. Hayır hayır hayır. Tamam tamam. Şuradan sağa döneriz.
Sağa dönün.
Allah. Siz de kusturmaya çalışıyorum beyefendiler. Abi doksan beş olmuş. Farları niye açmıyoruz? Niye yani, neden? İşte ben bu oyunu çok seviyorum ya. Ya araba içi de böyle arkadaşlar. Böyle araba. Böyle. Gidelim. yüz kilometre yaptık ha. yüz kilometre hıza ulaştık. Böyle arabanın içinden bir sürelim. Lan Allah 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 Allah. Ya abi bu abi, bu araba gitmiyor abi. Araba berbat. Çok iyi alamayacağız ama neyse. Alırız herhalde. Ya üf. Ya yüz yirmi kilo da böyle yüz on beş kilometre böyle yapacak mıyız? Gidecek miyiz ya? Abi denizler görüyor musunuz? Luksun işte gemileri ya.
yüz yirmi açtım. Araba kendi gidiyor. Şöyle bir gaza basmıyor. Gaza bastım mı şöyle oluyor, dikkatini çekersem. Arabanın şeyini açtım. Ne derler ona? Hadi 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 bas ya bas. Dağlara seksen beş kilometre kaldı. Sağdan gidelim, açık olsun. Ya arkadaşlar niye ortadan gidiyorlar ki? Orada bir sürü araba var. Sağda hiç araba yok. Araba bak, sağdan trafiğe takılmazsın. yüz on dört. Böyle hız yapmamışız ya. Allah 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 Allah. Araba kullanmayı <laughs> bilmiyoruz ki. Şuradan döneceğiz.
Sağdan çıkın.
La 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 la. Hayır. Olamaz. Evet. Abi arabaya çok hasar verdik bir de. seksen oldu yani, düşün. Düşün yani o kadar vurdu, çok ceza yemişizdir ya. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bak şimdi çarpacağım baba. Çok hızlı çarpacağım. Wow! Of. Wow. Nan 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 nan. Nan nan nan.
Görenler diyecek ki bu ne şey ya. Buna da vurdu. Abi yüzde altmış sekiz kaldı. İnanamıyorum ya abi. Ama yoruldum ha, çok uzak. La o yirmi dakika olmuş hala. Abi yok. Yok olmuyor yok. Ne yapsam ne ne yapsam olmuyor. Abi artık sağa dönelim lütfen ya. Bıktım artık. Bıktım. Bıktım artık, bıktım senden, bıktım senden artık. Sen ne? Ya Allah seni ne yapıyorsa öyle yapsın. Bak ya. Abi ben <laughs> ne kadar ceza yedim bilmiyorum ha.
Varış noktasına ulaştınız.
Adamlar ne diyecek çok merak ediyorum yani. Artık küfür mü ederler bilmiyorum.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Abi cezaya bakacağım. İnşallah. Hadi. Ne? Ne?
Esenlikler dileriz.
<laughs> Abi beş yüz otuz altı tane ceza olur mu ya? Abi. Abi böyle bir şey olamaz lan. Olur mu öyle şey ya? beş yüz otuz yedi tane. Yuh. Gençler biz çok ceza yedik. Tamam mı? Ya arkadaşlar. Trollendik ya. Çok carttık ya o yüzden. Aa, biraz daha dursaydık. İdare. Şey idare eder. Allah idare eder. Gençler videomuzun sonuna erdik. Niye çok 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 geç kaldım diyorsan çok hastaydım. O yüzden görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.